Değerli dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Ee, gelen paylaşım üzerine gelen e, cevaplara binaen e, yorumlamaya başlayalım hisseleri. E, Türk Prizma Kablo ve Sistemleri e, şirketimiz P R K. E, şimdi buna baktığımızda değerli dostlar, e, şurada geçemediği bir e, otuz yedi doksan seviyesini görüyoruz. otuz yedi doksan seviyesinin üzerine atıp kendisini burada kapanışlar yapması lazım. Arkasından kendini kırk beş on bandının üzerine atıp orada günlük kapanışlara ihtiyacı var. O hareketi yaparsa yukarı doğru bir trend e, yönüne devam edeceğine dair emareler barındıracak muhtemelen. Orada belki bir onay hareketi bekleyebiliriz. Onay hareketi gelmese bile e, biraz hacimlerin artarak e, varlığını sürdürmesi ve devam ettirmesi biraz kalıcı olmak adına iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü e, iki bin yirmi birden bu yana gelen güçlü bir trendi var. E, taban trend. Bu taban trend çok güzel e, eşlik ederek devam ediyor. E, burada sadece şuradaki bahsettiğimiz otuz sekiz yirmilerdeki bir dirençte ufak bir takılma var. O takılmadan sonra e, artık önüne bakması lazım. İndikatörler e, baktığımızda çok güçlü değil, nötr e, diyebilirim. E, hacimler de biraz böyle çok güçlü değil şu an halihazırda ama e, bu kağıt daha önce iki bin yirmi, iki bin on dokuz yılından bu yana çok iyi bir çıkış ve ivme yakalamış. Arkasından iki bin yirmi birden sonra hafif bir yeni bir formasyon geliştirmiş kendi içinde. Eğer ki bu formasyonu nihayete erdirip de e, yoluma bakacağım derse biraz daha güçlü hedeflerden bahsedebiliriz. E, bu yüzden bu şekilde e, takip etmekte fayda olduğunu kendi adıma düşünüyorum. E, Yatırım tavsiyesi değildir. Umarım faydalı ve verimli olmuştur değerli dostlar.